Evet arkadaşlar, gönderdiğim denemenin sonuçlarını hemen birlikte yapalım. Bu denemede güzel sorular var. Umarım dikkatlice yapmışsınızdır. Gerçekten güzel sorular vardı. Birinci soruya bakacak olursak arkadaşlar, bu panoyu bu duvarın içine yerleştirecekmiş. Ona göre panonun genişliğini gösteren cebirsel ifadeyi soruyor. Panonun tamamının uzunluğu 5x artı 6 santimetre. O halde şu uzunlukları çıkartmamız gerekiyor. X artı 1 ile x artı 2'yi topladığımız zaman 2x artı 3 oluyor. 5x artı 6'dan 2x artı 3'ü çıkartmamız gerekiyor arkadaşlar. Çıkartırken parantez içinde yazmayı unutmayın. Her bir terimin işareti değişecek çünkü. 5x artı 6'dan 2x artı 3'ü çıkarttığımız zaman 3x artı 3 olur. Yani Ceyhan olur arkadaşlar. İkinci soruda şeklin çevre uzunluğunu istiyor. Şeklin çevre uzunluğunda bakın yeşil olan, yani A'dan başladık. Bakın şu uzunluktan 2 tane var. Yani 5x artı 6 ile 2'yi çarptığımız zaman 10x artı 12. Daha sonra bir tane şu uzunluktan ekledik arkadaşlar. 2x artı 4. Daha sonra A noktasından yeşil çizgiyi takip ederek B noktasına ulaşıyormuş. Yani şurayı mavi kısmı almıyoruz. 2x artı 4'ü ilave ettik. Daha sonra şunu ilave ediyoruz arkadaşlar. Bakın şu kısmı ilave ettik. Bu da x artı 1. Diğer kısmını niye ilave etmedim? Şundan ilave etmedim arkadaşlar. Şimdi bakın kırmızı ile çizdiğim şu çizgiler, bakın 1, 1, 2, 3. Şu üçünü şöyle uzattığımız zaman bakın şurada bir kenar elde ediyoruz aslında. Şu kenarın uzunluğuna eşittir. Şuradaki 3 tane çizgi. Bu da nedir? Bu uzunluğumuz da 5x artı 6'ya eşittir. Yani bir tane daha 5x artı 6 eklediğimiz zaman şu yeşilin tamamını bulmuş, toplamış oluyoruz. Bunların hepsini topladığımız zaman işte 10x artı 12 artı 2x artı 4 artı x artı 1 artı 5x artı 6 hepsini yazıp topladığımız zaman 18x artı 23 yani Adana buluyoruz. Üçüncü soruya bakacak olursak arkadaşlar, bu tarz sorular da çok çıkar. Yine bakın mavi ile çizdiğime bakın arkadaşlar. Mavi ile çizdiklerim, bakın şuradaki kenarlar, hepsinin toplamı şu kenara eşittir. Kırmızı ile çizdiklerim, bakın şu kırmızı ile çizdiklerim hepsinin toplamı da yine bu kenara eşittir. Yani bu şeklin çevre uzunluğu aslında dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğuna eşittir. Yani şu kenarın uzunluğunu bulacak olursak bir tanesi 2x artı 1, 1, 2, 3, 4 tane var bundan. 4 çarpı 2x artı 1. Demek ki bu dörtgenin bir kenar uzunluğu 8x artı 4'müş. Diğer kenar uzunluğuna bakacağız. Kırmızı ile çizdiklerimiz x artı 3'ten 1, 2, 3 tane var. 3 tane x artı 3 artı şu çizgiyi oradan kaldıralım.
X artı 3, 3 tane var arkadaşlar x artı 3'ten. Daha sonra da 4x eksi 3'ü ekliyoruz. O halde diğer kenarımızın uzunluğunu bulduk. 7x artı 6. Dediğim gibi dikdörtgensel bölgenin çevre uzunluğunu bulacağız. İki kenarını toplayıp 2 ile çarpacağız. 8x artı 4 ile 7x artı 6'yı topladık. 15x artı 10 yaptı. 2 ile çarptığımız zaman 30x artı 20, yani cevap Denizli'dir diyoruz. Dördüncü soruya bakıyoruz. Soruları sizler okuduğunuz için ben tekrar okumuyorum arkadaşlar. 3 kilo elma 9x eksi 15 yaptı. 4 kilo portakal 8x artı 4 yaptı. 2 kilo domates 8x eksi 2 yaptı. Hepsini topladığımız zaman 25x eksi 13 yaptı arkadaşlar. Bizim verdiğimiz para 30x artı 2 TL idi. Aradaki fark paramızdan 30x artı 2'den 25x eksi 13'ü çıkartacağız. Çıkartırken de parantez içinde yazmayı unutmuyoruz. Çünkü çıkarttığımız parantez içindeki her bir terimin işareti değişecek. Çıkarttığımız zaman 5x artı 15 oluyor. Cevap Bursa'dır diyoruz. Beşinci soruya baktığımız zaman bu bir örüntü. Birinci adımda 1, ikinci adımda 3, 5 şeklinde gidiyor. Yani örüntünün genel kuralı 2n eksi 1 diyebiliriz. İkişer ikişer arttığı için. Şimdi 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17 diye gidiyor. 50'den az kibrit çöpü varmış. O halde birinci adımda bir tanesini koyduk. İkinci adımda 3 tane, toplam 4 tane kibrit çöpümüz gitti. 5 tane daha harcadık. 9 tane oldu. 7 tane daha harcadım. 9, 7 daha 16 gitti. 9 tane daha harcadım. 25 oldu. 11 tane daha harcadım. 36 tane oldu. 13 tane daha harcadım. 49. Bakın 50'den daha az çöp olduğuna göre diyor. Demek ki burada duracağım. Bu adıma kadar geldim. 13 tane kullandım. 49 tane kibrit çöpüm bitti. Yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane 7. adıma kadar gelebiliyorum arkadaşlar. 7. adıma kadar gelince de 49 kibrit çöpü kullanmış oluyorum. Yani cevap Ceyhan. 6. soruya bakıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir sandalye bir masa 70 santimetre, 2 sandalye bir masa 100 santimetre, 3 sandalye bir masa 130 santimetre. Bu örüntü olarak düşünecek olursak 70, 100, 130, bundan sonrakilerde 30'lar 30'lar artarak gidecek. 70, 100, 130, 160, 190, 210 şeklinde gidecek. Bakın birincisinde bir sandalye bir masa var. Bir masa bir sandalye. Daha sonra iki sandalye bir masa, 3 sandalye bir masa, 4 sandalye bir masa şeklinde gidiyor. Şimdi buraya kadar geldik. Duvarımızın boyu 5 metre, yani 500 santimetreymiş ya. Buraya kadar geldiğimizde 70, 100, 130, 160 topladığımız zaman 460 santimetre yapıyor arkadaşlar. Bizim duvarımız 500 santimetre, 40 santimetrelik daha boşluğumuz var. Şimdi buraya kadar 14 tane masa ve sandalye yerleştirmiş oluyoruz. İşte bir masa, bir sandalye, iki masa, bir sandalye. Bunları topladığımız zaman 14 tane var. 500'e tamamlamak için tamamlayamıyoruz tabii de bir tane daha sandalye yerleştirebiliriz. 490 yapıyor o da. Yani 14 bir daha 15 tane toplamda masa ve sandalye yerleştirebiliriz buraya diyoruz. 7. soruya baktığımız zaman dengedeymiş. 4 artı 2x eşittir. Bunların toplamı 26. 4 artı 2x 26'ya eşitmiş. Artı 4 diğer tarafa eksi olarak geçecek. 2x 22'ye eşitse x 11'e eşittir. X'i soruyor bizden. 11'dir diyoruz. Buradaki dikdörtgenin kısa kenarı karenin bir kenarına eşitmiş. O halde kısa kenarımız x artı 3'tür. Çevre uzunluğu, dikdörtgenin çevre uzunluğu karenin çevre uzunluğundan 8 cm daha fazlaymış. Dikdörtgenin çevre uzunluğunu bulduk. Uzun kenarımız 2x artı 1, kısa kenarımız x artı 3. Topladık, 2 ile çarptık. Yani 6x artı 8 dikdörtgenin çevre uzunluğu. Karenin çevre uzunluğu bir kenar uzunluğunun 4 katıdır. Yani 4x artı 12. Dikdörtgenin çevre uzunluğu karenin çevre uzunluğundan 8 cm daha uzun olduğuna göre 8'i de ilave ettik arkadaşlar. 4x artı 20 oldu. Bu denklemi çözdüğümüz zaman x'i 6 buluyoruz. X 6 ise karenin bir kenar uzunluğu 9 cm olur. Dikdörtgenin uzun kenarı 13 cm, kısa kenarı 9 cm. Uzun kenarı 13, kısa kenarı 9 cm olan dikdörtgenin çevre uzunluğu 9, 13 daha 22, 2 ile çarptık 44 cm olur. Bir kenar uzunluğu 9 cm olan karenin çevre uzunluğu 36 cm olur. İkisinin çevre uzunlukları toplamını soruyordu. 36, 44 daha 70, 80 yapar. Yani cevabımız Ceyhan'dır diyoruz arkadaşlar. 9. soruya baktığımız zaman toplam 17 kişi yaşıyormuş. Bunları topladık. X, x artı 2, x artı 3. Topladığımız zaman 3x artı 5 17'ye eşitmiş. Buradan x'i 4 buluyoruz. Artı 5 diğer tarafa eksi olarak geçiyor. X 4 ise ikinci katta yaşayanları soruyor. 4, 2 daha 6, yani Bursa'dır diyoruz arkadaşlar. Şimdi burada bu tarz sorular bazen sosyal medyada da çok çıkıyor. Şimdi 3 tane muzun toplamı 30 ise bir tane muzun toplamı 10'dur. Ama bakın bu muzlar ikili. 2 tanesi 10 ise bir tane muz 5'e eşittir. 5 kilogram eşittir. 11'den 5 çıkarttık 6. 2 tane kirazımız 6'ya eşitse bir tane kiraz 3'e eşittir. 1 kiraz 3, 1 muz 5, 3, 5 daha 8, 18'den 8 giderse yarım karpuz 10'a eşit oluyor arkadaşlar. O halde yerine yazıyorum. Yarım karpuz 10 ise tam karpuz 20'dir. Muzun yerine 5 yazdık. 2 tane kirazımız var. 6. 20 ile 5'i çarptık. 100. 6'yı ekledik. 106 yani Adana'dır diyoruz. Şimdi 36 kilogramlık pirinci 12 poşete bölüyorsak demek ki 36'yı 12'ye böldük. 3'er kilogramlıktır her bir poşetimiz. Her ikisi de eşit ağırlıkta olsun diyor böldüğümüz poşetler. O halde Trakya pirincini de 3'er kilogramlık poşetlere doldurmam gerekiyor. 42'yi 3'e böldüğümüz zaman 14 poşet çıkıyor arkadaşlar. Şimdi Osmancık pirinci 15 TL'den, 12 paket 15 TL'den satılıyormuş. O halde 12 ile 15 çarptığımız zaman 180 TL buradan elde ediyoruz arkadaşlar. Burada da 3 kilogramlık poşetlere koyuyoruz. 14 poşetimiz oluyor. 20 TL'den satılıyor bir poşet. 14 ile 20'yi çarptığımız zaman 280 TL'de buradan elde ediyoruz. 280 ile 160'ı topladığımız zaman arkadaşlar toplam gelirimiz 460 TL'dir diyoruz. 12. soruya bakıyoruz. Şimdi toplam 56 tane balonumuz varmış. Kırmızı balonlar 3 ile sarı balonlar 5 ile doğru orantılıymış. O halde toplam 3 kat 5 kat daha 8 kat 56'ya eşitse 1 kat 7'dir. Yani kırmızı balonlarımızın sayısı 3 çarpı 7'den 21 tane kırmızı balonumuz vardır. 5 çarpı 7'den 35 tane sarı balonumuz vardır. Kırmızı balonlarımız 1 kat 7'ye eşitti arkadaşlar. O halde 21 tane kırmızı balon, onu bulmuştuk pardon. Şimdi 3 tane sarı balon alınıyor. 35 tane balonumuz vardı. 3'ü gitti. 32 tane sarı balonumuz kaldı. 5 tane de kırmızı balonumuz vardı. 21 tane balonumuzdan 5'i gitti. 16 tane kırmızı kaldı. Son durumdaki kırmızıların sarılara oranını soruyor. 16 bölü 32'den 1 bölü 2'dir. Yani Bursa'dır diyoruz. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, 13. soruya bakacak olursak arkadaşlar. Yoğunluk eşittir kütle bölü hacim. Güzel bir soru bu arkadaşlar. Buradan bakın M'yi yalnız bırakacak olursak kütleyi, hacim D'nin yanına bakın şuraya çarpım olarak geçer. Çünkü burada bölüm durumundadır. Yani şöyle yazabiliriz. D çarpı V yoğunluk çarpı hacim kütleye eşittir diyebiliriz. Kütle sabit iken, yani M sabit iken diyor, hacim ile yoğunluk ters orantılıdır. Hacim ile yoğunluk bakın D çarpı V çarpım durumunda olduğu için ters orantılıdır. Doğru. Ters orantılı çokluklar çarpım durumunda gösterilir çünkü. Yoğunluk sabit iken diyor, yani D sabit iken M bölü V. M ile V bölüm durumunda olduğu için doğru orantılıdır. Doğru orantılıdır diyor. Kütle ile hacim. Doğru. Hacim sabit iken arkadaşlar, yani V, kütle artarken yoğunluk azalır. Biri artarken biri azalır ne demek? Ters orantılıdır demek. Ama hacim sabit iken yoğunluk ile kütle doğru orantılıdır. Biri artarken diğeri azalır. Artar pardon, doğru orantılıdır. Çünkü neden? Orada bakın D eşittir M bölü V var arkadaşlar. D ile V yer değiştirebilir burada. Kütle ile yoğunluk bölüm durumundadır. O halde doğru orantılıdır diyoruz. Bölüm durumunda olduğu için. D3 iken M 15, V 5 olur diyor. Evet doğru. O halde hangileri doğrudur? 1, 2 ve 4 doğrudur diyoruz.
Ölçek sorusu. Haritadaki uzunluk verilmiş 15 santimetre. Ölçeğimiz 4 milyonda 1 oranında küçültülüyormuş arkadaşlar. O halde 15 ile 4 milyonu çarpacağız. Gerçek uzunluğu bulacağız. Santimetre cinsinden bizden kilometre istiyor. 4 milyonla 15 santimetreyi çarptığımız zaman 60 milyon oluyor arkadaşlar santimetre. 60 milyon santimetreyi kilometreye çevirirken 5 tane sıfır sileriz. 600 kilometredir gerçek uzunluğumuz diyoruz. Şimdi burada şekle baktığımız zaman gidilen yol 50 kilometrede 14 litre benzin yakıyormuş bu araç. 50 kilometrede 14 litre benzin harcarsa 900 kilometre yol gidersek 900 kilometrede 252 litre benzin harcar. Depomuzda zaten 45 litre benzinimiz varmış. 252 litreden 45'i çıkartıyoruz. 207 litre benzin almam gerekiyor benim. Mazotun litresi 6 litreymiş arkadaşlar. 207 litre benzinim o halde 207 ile 6'yı çarptığımız zaman demek ki 1242 TL'lik yakıt harcamış olurum diyorum. Yani Denizli'dir diyoruz. Şimdi telefon tamamen dolması 1 saat 20 dakika sürüyormuş. 1 saat 20 dakika 80 dakikaya eşittir. 80 dakikada telefon %100 doluyor ise 60 dakikada yüzde kaçı dolar diyoruz arkadaşlar. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 60'da 100'ü çarptık, 80'e böldük, %75. Demek ki telefonu bataryası boş iken şarja taktım, 60 dakika beklediğim zaman telefonumun %75'i dolu oluyormuş. %15'i dolu iken 7,5 dakika video izliyorsam %75'i doluyken kaç dakika video izlerim diyoruz. İçler dışlar çarpımı yapıyoruz. Bakın 15'in 5 katını almışız. Demek ki 7,5'un 5 katını alırsak 37,5 dakika. Demek ki telefonu 60 dakika şarj ettiğim zaman 37,5 dakika izleyebiliyormuşuz. Burada bakın gerekli indirimleri yapmamız gerekiyor soruda. 17. soruda. %15 indirimli fiyatını bulmak demek. %85 ile çarpmak demek. 80'i %85 ile çarptığımız zaman 68 TL'dir gözlüğün fiyatı. 120 TL'yi %25 indirimli bulmak demek. 120 ile %75'i çarpmak demektir. 90 TL'dir indirimli fiyatımız. 60 TL %20 indirim hesaplayacaksam %80 ile çarpacağım bunu. 48 TL tişörtümün fiyatı. 80 TL'ye %10 indirimli hesaplayacaksak %10 indirimli demek %90 ile çarpmak demek. 80'i %90 ile çarptığım zaman 72 TL. O halde hepsinin fiyatı 68, 90, 48, 72'yi topladım. 278 TL tuttu. Bir de sepette %5 indirim yapılacakmış. Ya 278 TL'nin %5'ini bulup çıkartacaksınız veya %5 indirimli bulmak demek %95'ini bulmak demektir. 278 TL'nin %95'i 278 ile 95'i çarpıp 100'e böleceğiz. O da ne yapar arkadaşlar? 264 lira 10 kuruş. Benim ödeyeceğim tutar 264 lira 10 kuruştur. Yani A seçeneğidir diyoruz.
Burada her bir tarifeyi tek tek hesaplamamız gerekiyor. 20 TL sabit ücretimiz var. Ek ücret olarak 20 TL'nin %8'i yani 1 tam onda 6, 1 lira 60 kuruş diyebiliriz. 1 lira 60 kuruş. Dakika ücreti 1 dakikası 10 kuruş ise 100 dakikası 100 çarpı 10'dan 1000 kuruş yapar arkadaşlar. Bunu da TL'ye çevireceğiz. 2 tane 0 gider, 10 TL yapar. Bir SMS 5 kuruş ise 150 SMS 150 ile 5'i çarpıp 2 tane 0 kaydıracağız. 7,5 TL yapar. Yani şaşırtan tarifede toplam ücretimiz, hepsini topladık. 20, 1 lira 60 kuruş, 10 lira ve 7 lira 50 kuruşu topladığımız zaman 39 lira 10 kuruş yapar tarifenin ücreti. Genç tarifeye bakıyoruz. 25 TL. 25 TL'nin %6'sı 1 lira 50 kuruş. 100 dakika konuşursak 8 TL yapar. 150 SMS 4 ile 150'yi çarptığımız zaman 600 kuruş yapar. 600 kuruş da TL'ye çevirirsek 6 TL yapar. 6 TL, 8 TL, 1,5 ve 25'i topladığımız zaman 40 lira 50 kuruş yapar genç tarifenin ücreti. 40 lira 50 kuruştan 39 lira 10 kuruşu çıkarttığımız zaman arkadaşlar 1 lira 40 kuruş şaşırtan tarife daha uygundur diyoruz. Yani C seçeneği doğrudur diyoruz arkadaşlar. 19. soruda 19. soruya bakalım hemen. Bir saniye. 19. sorudan devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi havuzun küçük olduğu için yıktırıp kısa kenarını %15, uzun kenarını %20 büyüterek şekildeki havuzu elde etmiş. Yani kısa kenarı %15 büyütülmüş hali 460 cm, uzun kenarı %20 büyütülmüş hali 600 santimetreymiş arkadaşlar. Şimdi %15 büyütmek demek %100'e %15 eklemek demektir. %15 eklediğimiz zaman %115 olur. %115'i 460 santimetre ise, çünkü büyütülmüş halidir bu. Büyütülmeden önceki hali %100'ü kaç santimetredir deriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 460 ile 100'ü çarpıp 115'e böldüğümüz zaman 400 santimetredir. Demek ki havuzun ilk durumdaki kısa kenarı 400 santimetreymiş. %20 büyütülmüş hali 600 santimetre ise %20 büyütmek demek %100'e %20 eklemek demektir. %120'si 600 santimetre ise büyütmeden önceki hali %100'ü kaç santimetredir deriz. İçler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 100 ile 600'ü çarpıp 120'ye bölüyoruz. O da 500 santimetredir. Demek ki havuzun ilk baştaki durumu kısa kenarımız 400, Uzun kenarımız 500 santimetreymiş. İlk durumdaki alan 400 çarpı 500 santimetreden 200 bin santimetre karedir. Son durumdaki alan 600 çarpı 460'tan 276 bin santimetre karedir. Aradaki farkı bulmamız gerekiyor. Aradaki fark 76 bin santimetre kare. Bunu da metrekareye çevirecek olursak 2 defa 100'e böleceğiz. 1, 2 defa böldüğümüz zaman 7 tam onda 6 metrekare olur diyoruz. Yani Bursa'dır. Son soruda arkadaşlar toplam 80 kişi var. İngilizler 80'de 20, 4'te 1 yani %25'ine eşittir. Almanlar 22 bölü 80 yüzde çarptığımız zaman %27,5'una eşittir. Fransızlar 26 bölü 80 yüzde çarptığımız zaman %32,5'una eşittir. Japonlar 12 bölü 80 çarpı 100'den %15'e eşittir arkadaşlar. Buna göre seçenekleri değerlendirdiğimizde 1 ve 4 doğru oluyor. Diğerleri de yanlıştır.